Garaj sohbetlerinin bu bölümünde bir konuğum var. Balata Uzmanı'nın sahibi Kenan abi.
Merhaba arkadaşlar.
Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu bölümde konumuz yan ürünler. Bizim en çok tükettiğimiz ürünlerden bazıları ama bunların yerli versiyonları.
%100 yerli.
%100 yerli.
Tabii.
Abi burada top sende. Benim bunlarla ilgili hiçbir fikrim yok.
Henüz kullanmadım.
Henüz kullanmadım.
Evet.
Ben de deneyeceğim. Deneyimlerimi de Instagram'da hikayede paylaşırım. Burada abi tamamen sende.
Üretici firmanın güvenilirliğini anlatalım önce istersen.
Tamam.
Çünkü insanlarda şu var. Merdiven altı mı dolduruldu, değil mi vesaire gibi.
Hı.
Ben de açıkçası öyle yaklaşıyorum. Herhangi bir üretimle geldiği zaman bizim Türk yerli üreticiler maalesef bu durumlarda düşürebiliyor. Ama firmanın kendisi madeni yağ üretici bir firma.
Hı hı.
Bir. İkincisi Türkiye'nin en büyük Yuasa dağıtıcısı arkadaşlar. Yuasa'yı Türkiye'de dağıtan tek firma yetkili olarak.
Hı hı.
Yani ikinci güvenilirliğini anlatmak için söylüyorum. Burada yan ürünlerde şöyle bir güzel opsiyonumuz var. Türkiye'de Gebze tarafında yapılıyor. Markası CCP, balata spreyine kadar silikon, wd40, zinciryağı bu gibi yan ürünlerin tamamı var. Tabii ki antifrizi de var, her şey var yan ürünlerde. Benim kullandığımı sorarsan özellikle ben bir silikon hastasıyım bilirsin.
Hı hı.
Biraz titiz olduğum için motor konusunda. Kaskıma, motorun tabii ki mekanik olmayan, tabii ki içine zaten bu arada kokusuz olduğu için içine zaten sıkmanın da bir anlamı yok.
Hı hı. Kaskın dışına. Hı.
Silikon sonuçta.
Adam suratını şey yapmasın, parlak parlak yapmasın.
<laughs> Yok tabii ki değil.
<laughs>
Şöyle bir özelliği var benim en sevdiğim tarafı. Silikonun tamamı için bahsediyorum, sadece bundan değil. Ben bu arada İpon hastasıyım.
Hı hı.
İpon çok iyi bir silikondur. Cleaner'ı polish yani inanılmaz hastasıyımdır. Sattığımdan değil arkadaşlar. Ben kesinlikle kendime özel alıyorum zaten.
Hı hı.
750'lik özellikle büyük tüp.
Böyle devasa şişeyle.
Evet. Yaklaşık 3 ay falan ancak gider. Yani o kadar çok sıkıyorum ki her tarafı motorun. Bir parlaklık, iki çizilmeye karşı koruyucu özelliği katman. Tabii ki kullandıkça artan bir katman. Ben kesinlikle sabun kullanmıyorum ama.
Hı.
Silikonu sıktıktan sonra. Çok fazla silikonu sıktığım için ön camım dahil pırıl pırıl kalır yıllarca. Hep böyledir.
Yağmur yağdıkça kaydırıyor diyorsun.
Yağmur kaydırıcı özelliği zaten çok fazla.
Hı hı.
Kaskımda da kesinlikle kullanıyorum.
Hı hı.
Temiz, iyi görünmesi artı yağmur kaydırıcı özelliği.
Hı hı.
Ki yağmur kaydırıcı diye aslında bana göre bir şey yok. Silikon zaten bunun hepsini yapıyor.
Vizöre sıksak zararı var mı?
Yani ben sıkıyorum.
Bir zararını görmedim.
Ben sıkıyorum açık söyleyeyim. Çünkü tabii kesinlikle ben burada laptopun, bilgisayarın ekranını kullanıyorum.
Yakalamışken sorayım dedim.
Yani bu konuda çünkü gerçekten titizlik seviyesinin üzerinde bir adam olarak silikon yani hayatımın her yerinde var. Ve çok fazla tükettiğim bir ürün.
Hı.
Şimdi CCP'yi denedim. İlk bana firma getirdi.
Hı hı.
Çok uzun zaman oldu bu arada. CCP yeni bir ürün değil arkadaşlar. Satış grafiği biraz bayilik anlamında az çünkü tanınmayan bir ürün.
Hı hı.
O yüzden bilinmiyor aslında. Ben ilk denerken tereddüt etmedim. Çünkü firmayı tanıyorum. Bu arada yağ da var.
Hı.
Ama yağını tabii ki şu an üretici olarak satılıyor. Fakat bizim gibi premium olan Bayilerde yok henüz.
Hı
Yavaş yavaş yayılmaya başladı. Orada da iyi bir iş çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü silikon WD40 bu arada denedim.
hı.
Kesinlikle tavsiye üzerine satıyorum.
Hı hı.
Zincir yağında, şimdi zincirli motor kullanmıyorum. Şimdi Emre diyecek ki zincirli motorun yok zaten diyecek.
Şafta sıkıyorum üstüne.
Ama <laughs> birçok arkadaşımın motorunda da özellikle ben bir koli alıp çok arkadaşıma dağıtarak bunu testini yaptırdım.
Hı hı.
Ben aslında bunu test etmeyi sevmem. Çünkü firmaya dediğim gibi baştan beri güvendiğim için kullanıcının dönüşlerine bakarak ilerlettim bu işi.
Hı hı.
Kullanıcılar şöyle sabah akşam işe gidip gelen kişiler.
Hı hı.
Artı CBF gibi düşün.
Hı hı.
CBF 150'nin çok fazla yol yaptığını zaten hepimiz biliyoruz kurye tarafında.
Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz performans çıkardı.
Hı.
Tabii ki doğru kullanımdan bahsediyorum.
Tabii.
İyi kullanım.
Sıkıp bekletip.
Bu tabii çamurun üzerine zincir yağı sıkan çok arkadaşımız var.
Tabii.
Buna girmiyoruz bile. Temiz zincirde gerçekten görevini fazlasıyla yapıyor.
Bu arada senin şöyle bir huyun var. Benim en sevdiğim. Bir ürünü tam anlamıyla böyle satışa sunmadan önce bir deniyorsun.
Evet.
Bir kobay <laughs> insanların üzerinde bir deniyorsun. Ki yani bu işe yarıyor mu, yaramıyor mu, geri dönüşü nasıl işte.
Kesinlikle ben bir motorcuyum. Emre zaten ben de motorcuyum. Şimdi kullanmadığım, sevmediğim veya işte rakamına göre aldığım çok ürün oldu.
Hı hı.
Satmaktan bahsetmiyorum çünkü ben silikon dediğim gibi bir kolye alıp gerçekten bu firmanın bir avantajı yok bende.
Hı hı.
Parasıyla alındı, faturalı bir mal.
Hı hı.
Denendi. Gerçekten bir yarısına kadar bir 10 tanesini dağıttım ben.
Hı hı.
Zincir yağını da aynı şekilde yaptım. WD40'ını da yaptım. Bir avantajlı fiyat. İki malzeme kalitesi çok üst düzeyde arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü ben çok mutluyum. Onu söyleyebilirim. Ve mutlu olmadığım hiçbir şeyi satmam.
Hı hı.
Onu biliyorsun.
Evet, o işte onu demek istiyorum ben. Deneyip ha geri dönüşler güzel demediğin bir ürünü sen rafa koymuyorsun genelde.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten deneyeceğim bir sürü arkadaşım olduğu için çevremde onlar da artık dediğin gibi kobay olarak. <laughs> Ama bu markada arkadaşlar kesinlikle kobaya gerek yok, onu söyleyebilirim. Güvenilir marka.
Hı. Bakayım ben de deneyeceğim işte. Merak ettim ürünleri.
Senin en çok deneyeceğin iki ürün zaten belli. Zincir yağı ve aynı zamanda silikon.
Zincir yağı, silikon.
Sen de çünkü temiz kullanmayı seviyorsun.
Evet.
Kaskın ve motorunda özellikle senin de tecrübelerini arkadaşlar merak edecekler.
Bakalım işte bir şey yapıp hikayede ben de paylaşırım ürünle birlikte. Siz de oradan deneyimleri görürsünüz. Belki before after güzel olabilir.
Olabilir. Evet, olabilir.
Bu silikonu ben en çok şeyde seviyorum. Boyalı yüzeylerde denememiştim. Hani sen şey yapıyorsun ama plastik aksamda özellikle hani böyle motoru yıkarsınız cayır cayır böyle yanıyor tertemiz olmuş.
Plastik aksamda daha çok denemişsindir mutlaka.
O plakalık biraz böyle gri kalabiliyor eski.
Gövdedeki plastik aksam da öyledir ama. Biraz soluk kalır.
Yani soluk kalıyor böyle şey özellikle scooterlarda bu ön bölmeler falan.
Evet.
Bu orayı canlandırmakta çok güzel iş yapıyor. Yani ben de İPO'nu falan denemiştim ama Bunu da denedim de yine atacağım benim plakalıkta aynaların arkasında filan.
Kesinlikle.
O yüzden hani tamamlayıcı bir ürün anlamında çok güzel iş yapar.
Bir de araya çok girmek istiyorum bu konuda. Benim yıllardır sabun kullanmamın önemli tarafı var. Silikon çok kullandığım için ben çamurda da motor kullanıyorum sonuçta yeri geldiğinde. Yağmurda da kalıyoruz. Skuter dahil bu arada. Büyük makine değil sadece. Bir suyla sadece üzerindeki bütün kiri atabiliyorum.
Hmm.
Kayganlık özelliği var ve tutmuyor.
Hmm.
Güzel tarafı bu zaten.
Evet.
Ve ön camım, vizör camım vesairem gerçekten ayna gibi.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim yani.
Bu silikon plastikler için besleyici tarafı var.
Var.
O aslında en önemli nokta.
Asıl ön plana çıkan o. Ama nasıl kullanılacağı da aslında bir kullanıcıya da kalabiliyor.
Çünkü tabii ama şimdi genelde motorlar dışarıda kalıyor. Herkesin böyle bir kapalı garaj vesaire imkanı olmadığı için güneşin altında işte sıcak yiyor, soğuk yiyor, yağmur yiyor.
Kesinlikle.
Plastikler böyle sertleşip hani kendini biraz salabiliyor. Bu tarz ürünler, yani direkt bu diye bahsetmiyorum ama silikon sprey gibi ürünler bu konuda hani plastiği besleyip ömrünü uzatır.
Koruyucu ürün. Koruyucu ürün.
Öyle değil midir?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu arada seleye çok bolca sıkılmamalı.
Ha, seleye sıkmayın. <laughs>
Böyle bir tecrübemiz var arkadaşlar.
Seleye sıkmayın.
Özellikle artçıda kullanıyorsanız motorda iki tarafında uzun süre nerede oturduğunu anlayamazsınız.
Sıkıntı.
<laughs> Kayarsınız yani mutlaka.
<laughs> Sıkıntı. Evet abi, bunlar da bu şekildeydi.
Evet, kullanılacak yan ürünler.
Hı hı.
Ekonomik, fiyat tabii ki %100 yerli.
Yerli.
Fiyat fayda ürünü.
Yerli.
Test edilir mi? Evet edilir. Ama dediğim gibi ben test etmeden kesinlikle yani masama, mağazama almam.
Hı hı. Hı hı. Ya o, tabii.
Bunu zaten biliyorsun ne kadar ince ve kıl düşündüğüm bu konuda. Çünkü yan ürün benim için önemli.
İşte ben de senin gibi kılım. Ben de paylaşımını yapacağım. Orada zaten biliyorsun ben beğenmediysem söylerim onu.
Zaten bunu söylemen gerekir de zaten.
Tabii. Hani oradan da takip edip bakabilirsiniz benim düşüncelerime de. O zaman yan ürünler de bu şekildeydi. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.